Arkadaşlar merhabalar. Bugün 25 Temmuz 2023 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi 4 sene önce bahsetmişim ben bundan ama insan insan unutuyor. Lozan'la ilgili yaptığım videonun sonuna bırakmışım. Ama bunu öne çıkartmamız gerekiyor. Bu sistem, bahsettiğim bu sistem, bu köhne sistem milletin her alanını aşağılıyor. Her alanını, her mesleği, her profesyonel alanı aşağılıyor. Bakın, gazetecileri de aşağılamış. Ama farkında değiller veya işlerine gelmiyor. Ne demiştik? <coughs> Bu ülkede Matild Manukyan'a, yani genel ev kraliçesi, tırnak içinde kraliçesi Matild Manukyan'a bu masonik Kemalist devlet vergi rekortmeni ödülü verdi. Bunu ayrıca bir değineceğim. Verdi. Vergi rekortmeni, başka fabrika sahibi, üretici yokmuş gibi. Kobi mobi yokmuş gibi. Ve bunu Cumhurbaşkanı'na verdirtti. Süleyman Demirel'e verdirtti, tamam mı? Bak bu sistem verdirtti ha. İstersen verme Demirel. İstese reddedebilirdi. Edemedi, dayanamadı. Bu ayrıca geleceğim. Bakın şimdi. <coughs> Her alanda aşağılıyor. Şu. Bakın. Devlet iki yere vesika veriyor arkadaşlar. Vesika veriyor. Geldi mi? Tren geldi. Pardon. Devam edeceğiz. Arkadaşlar, şimdi bunu kim aktarmıştı? Gazeteci Hakkı Öcal. Hürriyet'te çalışıyordu. Duayen, yaşlı, tecrübeli bir gazeteci. Şu anda Sabah'ta çalışıyor. Sabah gazetesinde çalışıyor. <clears throat> O aktardı, tamam mı? Hala hayatta yaşıyor. Şimdi biliyorsunuz gazetecilere sarı basın kartı veriliyor. Ondan sonra bende de vardı. Buraya geldiğimde, <laughs> İngiltere'ye geldiğimde cüzdanımı çaldıklarında o da gitmişti. Şimdi yani bir pub'da cüzdanımı çaldıklarında. Şimdi devlet gazeteciye kimlik veriyor.
Vesika yani. Eski adıyla vesika veriyor. Hani meşhur film var ya, Vesikalı Yarim var. Vesikalı Yarim. Türkan Şoray'ın oynadığı. Diğeri de İzzet Günay olabilir. Vesika. Yani affedersiniz, kerhanede çalışanlara Emniyet, İçişleri Bakanlığı, Emniyet vesika verir. Vesika verir. Yani şimdi kimlik diyoruz. Çalışma izni yani. Oradan geliyor. Yani genel evde çalışan kadınlara, bunları aşağılamak için söylemiyorum. Bunların suçlusu da bu sistem. Bu masonik kemalist sistem. İşte onlara yani kerhanede, kerhane aslında iyi Farsça bir kelime, karhane demek, ticarethane demek, kar yapılan yer demek. Oradan da kar yapılıyor. Kar yapılmasa Matild Manukyan şey yapmazdı. İşte para kazanmazdı falan. Aslında o para da abartılı. İki yere veriyor. Bir, genel evde çalışan kadınlara veriyor vesika. Bir de gazetecilere veriyormuş. Bakar mısınız abi, sistem nasıl aşağılıyor seni? Seni nasıl kilitliyor? Yani bunu öğrense, biliyorum öğrenseler herhalde o kimliği, o sarı basın kartını, yani o vesikayı atarlar abi. Bakın sizi abi şey yapmak için söylemiyorum, tekrar onları aşağılamak için söylemiyorum. Ama gazeteciyle kerhanede çalışan kadına verilen vesikayı vesika veriyor devlet. İki mesleğe. Başka da yokmuş galiba. Ya başka izinler vardır. Demek istediğim o. Evet arkadaşlar, bugün 25 Temmuz 2023 Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Bu sistem fazla yani sürekli tekrarlıyorum ama öyle yani, bu köhne sistem. Recep Yazıcıoğlu'nun da bahsettiği ama pek adını koymadığı bu sistem. İki mesleğe vesika veriyor arkadaşlar. İzin veriyor, çalışma <laughs> izni veriyor. Bir kerhanede çalışan kadına vesika veriyor. Bir de gazetecilere vesika veriyor. Sarı basın kartı adı altında. Onu verirken bile aşağılıyor seni. Senin vergi veren, üreten fabrikatörün olsun, üreticin olsun, KOBİ'n olsun, ticaretle uğraşan olsun, onları bile aşağılıyor. Bunu ayrıca bir değinelim. Onları bile aşağılıyor. Kime? İşte Matit Manukyan'a şey verdirerek, plaket verdirerek, vergi rekortmeni yaparak. Neyse onu dağıtmayalım. Onu ayrı bir video yapacağız. Peki, kolay gelsin.
Welcome aboard the Southern Service to.